Hoş geldiniz. Bugün elimizdeki kaynaklarla İslam tarihinin oldukça kritik, biraz da çalkantılı bir zaman dilimine gidiyoruz, Yemen'e.
Evet, Yemen coğrafyası o dönemde gerçekten önemli bir merkez.
Aynen. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem yani hayatının sonlarına doğru Yemen'de patlak veren büyük bir kargaşayı konuşacağız. Ve tabii bu kaosun ortasında öne çıkan bir ismi FeyruzEdDeylemi'yi.
FeyruzEdDeylemi, evet, kritik bir figür.
Elimizdeki anlatılar onun hayatından çok önemli bir kesite odaklanıyor. Özellikle de hani kendini peygamber ilan eden ElEsvedülAnsi ile olan mücadelesine. Kaynaklarda yalancı peygamber diye geçiyor.
Hı hı.
Buradaki niyetimiz sadece olayları sıralamak değil tabii. O dönemin stratejisini, cesaretini, koşullarını, alınan riskleri sizin için biraz daha anlaşılır kılmak. Mübarek Ehli Beyt'ten mübarek bir adam diye anılacak Feyruz kimdi? Nasıl bir tehlikeyle karşı karşıyaydı? Hadi gelin biraz daha yakından bakalım.
Evet, konunun tam merkezinde ElEsvedülAnsi var dediğin gibi. Kaynaklarımıza göre Peygamber Efendimizin hastalığına dair haberler yayılmaya başlayınca Yemen'de peygamberlik iddiasıyla ortaya çıkanlar 3 kişiden biri bu.
Sadece biri mi, başkaları da mı vardı?
Evet, o dönemde benzer iddialarla ortaya çıkanlar olmuş ama El-Esved kesinlikle hani sıradan biri değil. Kaynaklar onu bayağı detaylı tasvir ediyor. Gönlü kara, şerri yaygın, çok güçlü, iri gövdeli bir kahin ve göz bağcı.
Kahin ve gözbağcı, yani hem fiziksel gücü var hem de insanları aldatmacalarla, belki illüzyonla etkileyen biri mi?
Aynen öyle. Yani sadece kaba kuvvet değil, işin içinde bir tür sihirbazlık, insanları etkileme sanatı da var gibi anlatılıyor.
Anlıyorum. Yani salt bir fiziksel tehditten öte, insanları ikna etme, belki de dediğin gibi manipüle etme gücü de yüksek biri. Bu kahin ve gözbağcı tanımları bize yöntemleri hakkında ne söylüyor peki?
Kesinlikle. İkna kabiliyetinin yüksek olduğu, çok etkileyici konuştuğu özellikle vurgulanıyor. Kurnazlığına da dikkat çekiliyor. Şöyle bir yöntemi var. Sıradan insanları boş vaatlerle kandırıyor ama daha önemlisi nüfuzlu kişileri, yani toplumun önde gelenlerini para ve makam vaat ederek kendi safına çekmeyi başarıyor.
Klasik bir taktik aslında.
Evet, bir de kendine böyle gizemli bir hava katmak için sürekli yüzünü peçeyle örtmesi gibi ilginç bir detay var. Kendisine vahiy geldiğini, yani gayipten, bilinmeyenden haberler verdiğini iddia ediyor.
Peki bu iddiasını nasıl destekliyor? İnsanları nasıl inandırıyor buna?
İşte orada işin manipülasyon kısmı devreye giriyor. Özel casusları varmış. Bu casuslar aracılığıyla insanların gizli dertlerini, sıkıntılarını, belki sırlarını öğreniyor. Sonra da bu bilgileri sanki ilahi bir yolla, vahiy yoluyla onlara açıklıyor. Tabii insanlar şaşırıyor, etkileniyor, ona bir hayranlık duyuyorlar.
Bu çok tanıdık bir yöntem aslında, değil mi? Yani özel bilgiye sahipmiş gibi görünerek bir otorite kurma çabası, tarih boyunca pek çok sahte liderin, kült figürünün kullandığı bir manipülasyon tekniği bu. İnsan psikolojisi üzerindeki etkisi demek ki o zaman da bugünkü kadar güçlüymüş.
Çok doğru bir tespit. Bu, insanların bilinmeyene olan merakını, zor zamanlardaki o kurtarıcı beklentisini istismar eden, yani zamandan ve mekandan bağımsız bir taktik. Ve El-Esved bu taktiklerle gerçekten de şaşırtıcı bir hızla Yemen'de büyük bir güç haline gelmiş.
Ne kadar kısa sürede mesela?
Çok kısa, Yemen valisi Şehr İbni Bazan'ı öldürüyor, onun eşi Azat ile kaynakların göre zorla evleniyor ve başkent Sana'yı ele geçiriyor. Hakimiyet alanı inanılmaz bir hızla genişliyor. Hadramut'tan Tayf'e, Aden Körfezi'nden ta Bahreyn ve El-Ahsa bölgelerine kadar yayılıyor.
O dönemin koşullarıyla inanılmaz bir hız bu. İletişim, ulaşım falan düşünülünce.
Kesinlikle. Bu yayılma hızı onun ne kadar etkili ve tehlikeli olduğunu gösteriyor.
Peki bu durum, yani valinin öldürülmesi, eşiyle zorla evlenilmesi falan, yerel dinamikleri nasıl sarstı? Yemen o sırada kimin kontrolündeydi? Kaynaklarda bir Ebna grubundan bahsediliyor. Kimdi bu Ebna? Olaylardaki rolleri neydi?
Ebnar, kelime anlamı olarak oğullar demek ama burada özel bir anlamı var. Babaları İran yani Pers kökenli olup Yemen'e yerleşmiş, anneleri ise Arap olan kişilere verilen bir isim. O dönemde Yemen toplumunda oldukça etkili, saygın, köklü bir grup bunlar.
Anladım. Yerel bir güç unsuru yani.
Aynen. Ve hikayemizin kahramanı FeyruzEdDeylemi de bu grubun önde gelenlerinden. Hatta önemli bir detay daha var. Daha önce İran Kisrası adına Yemen'i yöneten Bazan da bu Ebna grubundandı.
Bazen Peygamberimizin davetiyle Müslüman olan vali, değil mi?
Evet, ta kendisi. Bazan, Peygamber Efendimizin davetini kabul edip Müslüman olmuş ve Peygamberimiz onu Yemen valisi olarak görevinde bırakmıştı. Fakat El-Esved ortaya çıkmadan kısa bir süre önce vefat etmişti. İşte El-Esved, Bazan'ın oğlu ve yeni vali olan şehri öldürerek aslında hem Medine'ye bağlı yerel yönetimi hem de bölgedeki bu güçlü Ebna grubunu doğrudan karşısına almış oldu.
Bu tabii dengeleri alt üst eden bir hamle olmuş.
Hem de nasıl? Tam bir meydan okuma.
Peki merkezden, yani Medine'den bu tehlikeli gelişmelere tepki nasıl geldi? Peygamber Efendimiz bu isyan ve hızlı yayılma karşısında ne yaptı? Nasıl bir strateji izledi?
Peygamber Efendimiz El-Esved'in Yemen'de başlattığı isyanın ve hızla yayılan etkisini alır almaz hemen harekete geçiyor. Kaynaklar 10 kadar sahabesine ve Yemen'in ileri gelenlerinden güvendiği Müslüman liderlere mektuplar gönderdiğini belirtiyor.
Mektuplarda ne yazıyordu peki?
Mesaj çok net ve kararlı.
Bu durumu kör bir fitne olarak tanımlıyor. Yani büyük bir kargaşa, bir imtihan, toplumu ayrıştıran bir bela olarak görüyor ve bu fitneye karşı imanla, sabırla direnmelerini istiyor. Ama en dikkat çekici talimatı şu, El-Esved'den herhangi bir yolla kurtulmalarını emrediyor.
Herhangi bir yolla. Bu ifade durumun ciddiyetini ve aciliyetini gösteriyor aslında.
Kesinlikle. Artık işin diplomasiyle falan çözülemeyecek bir noktaya geldiğini gösteriyor. İşte bu çağrıya ilk ve en güçlü şekilde yanıt verenlerin başında da FeyruzEdDeylemi ve liderliğini yaptığı Ebna grubu geliyor.
Kaynağımız burada çok değerli bir şeye yer veriyor. Feyruz'un kendi ağzından olayları dinliyoruz. Bu birinci ağızdan anlatım müthiş bir şey. O anki durumu, motivasyonları anlamak için çok önemli. Feyruz ne diyor tam olarak?
Feyruz'un kendi ifadeleri onların iç dünyasını, kararlılığını çok net ortaya koyuyor. Şöyle diyor mealen, ben ve yanımdaki Ebna'dan olan kardeşlerim Allah'ın dinine girme konusunda bir an bile şüphe etmemiştik. Hiçbirimizin kalbine Allah'ın düşmanı olan o yalancıya yani El-Esved'e inanmak gibi bir şey düşmemişti.
Yani en başından beri onun sahte olduğunun farkındalar.
Kesinlikle net bir duruşları var. Ona karşı harekete geçmek, bu fitneyi bitirmek için uygun bir zaman kolladıklarını söylüyor. Peygamber Efendimizin mektupları onlara ulaştığındaysa bu mektupların kendilerine büyük bir manevi güç ve cesaret verdiğini, hani o harekete geçme kararlılıklarını artık kesinleştirdiğini ifade ediyor.
Mektuplar moralleri yükseltmiş anlaşılan ama somut bir plan lazım tabii. El-Asved gibi güçlü, korunaklı bir hedefe karşı nasıl bir strateji izlendi? İşte burası işin gerçekten ilginçleştiği, stratejinin ön plana çıktığı yer sanırım.
Aynen öyle. Olayların akışı biraz da beklenmedik bir fırsat yaratıyor aslında. El-Asved bu hızlı başarılarla biraz şımarıyor diyelim, kibirleniyor ve kendi ordusunun komutanı olan Kays İbni Abdi Yavuz'a karşı küçümseyici hatta aşağılayıcı tavırlar sergilemeye başlıyor.
Kendi komutanını mı? Bu pek akıllıca değil.
Hiç değil. Bu durum Kays'ı hem endişelendiriyor hem de El-Asved'den soğutuyor. Kendi geleceği için korkmaya başlıyor. İşte tam bu noktada Feyruz ve amcası Dazeveyh çok stratejik bir hamle yapıyorlar. Kays ile gizlice temas kuruyorlar, durumu konuşuyorlar ve onu İslam'a davet ediyorlar.
Kays kabul ediyor mu hemen?
Evet, Kays bu daveti kabul ediyor ve onlara katılıyor. Bu içeriden çok kritik bir müttefik kazanmak demek. Üçü arasında hayati bir anlaşma yapılıyor. Feyruz, Dazeveyh ve Kays içeriden harekete geçecek, dışarıdaki diğer Müslümanlarsa belirlenecek bir işaretle aynı anda saldırıya başlayacak.
Yani hem içeriden çökertme hem dışarıdan kuşatma.
Koordineli bir operasyon.
Tam olarak öyle. Çok katmanlı bir plan.
İçeriden birini kazanmak büyük avantaj tabii ama El Esved'in merkezi olan o saraya, yani en korunaklı yere sızmak hala büyük bir risk değil mi? Güvenlik önlemleri sıkıdır mutlaka.
İşte orada planın belki de en kilit, en cesur ve en beklenmedik ismi devreye giriyor. Azat.
Azat, hani şu El Esved'in zorla evlendiği kadın mı?
Evet, ta kendisi. Azat, Feyruz'un amcasının kızı. Yani yakın akrabalar. Daha da önemlisi, dediğin gibi El-Esved'in kocası ve Yemen valisi Şehr İbni Bazan'ı öldürdükten sonra zorla evlendiği kadın.
Yani hem akrabalık bağı var Feyruz'la hem de kocasının katiliyle evlenmek zorunda kalmış, zulmün tam ortasında. Bu onun motivasyonu açısından çok önemli bir detay.
Kesinlikle onun neden bu kadar riskli bir işe girişeceğini anlamamızı sağlıyor.
Feyruz'un Azat ile temas kurması, onu bu plana dahil etmeye çalışması, bu inanılmaz riskli bir adım ama. Yani Azat'ın taraf değiştirdiği falan anlaşılsa hayatı biterdi herhalde.
Nasıl kuruyor bu teması Feyruz? Nasıl ikna ediyor?
Feyruz gerçekten muazzam bir risk alıyor. Saraya gidip bir şekilde Azat ile gizlice görüşmeye başarıyor. Ona durumu anlatıyor, El Asved'in zulmünü, kocasını nasıl öldürdüğünü hatırlatıyor ve en kritik hamle, Peygamber Efendimizin gönderdiği mektubu gösteriyor.
Mektubu mu gösteriyor vay canına?
Evet, mektubun içeriğini aktarıp yardım istiyor. Sorusu çok net. Bu adamı buradan çıkarmak da bize yardım eder misin? Aslında üstü kapalı bir şekilde suikasti ima ediyor tabii. Peki Azad'ın tepkisi? Korkuyor mu yoksa öfkesi mi ağır basıyor?
Azad'ın cevabı Feyruz'un bile beklemediği kadar net, cesur ve kararlı çıkıyor. Feyruz'un o üstü kapalı ifadesine karşılık çok daha açık konuşuyor. Onu buradan çıkartmakta değil, onu öldürmekte.
Doğrudan söylüyor yani.
Aynen. Feyruz şaşırıyor tabii. Aslında kendisinin de niyetinin bu olduğunu ama açıkça söylemeye çekindiğini belirtiyor. Azatsa kararlılığını şu sözlerle pekiştiriyor mealen. Muhammed'i hak ile gönderen Allah'a yemin olsun ki dinimden bir an şüphe etmedim. Allah bu şeytandan daha çok kızdığım bir adam yaratmamıştır. Onun El-Esved'e duyduğu o derin nefret ve İslam'a olan bağlılığı onu bu tehlikeli görevin en kilit parçası haline getiriyor.
Bu gerçekten inanılmaz bir cesaret. Kişisel trajedisi onu bir direniş gücüne dönüştürmüş adeta. Peki Azad'ın somut planı neydi? Sarayın içinden nasıl yardım edecek? O kadar korunaklıysa sızma nasıl olacaktı?
Azat, sarayın içini avucunun içi gibi biliyor. Genel olarak evet çok sıkı korunuyor ama kritik bir zafiyet biliyor.
Sarayın dış duvarına bakan, pek kullanılmayan, hani neredeyse terk edilmiş bir oda var ve burası korumasız.
Bir zayıf nokta.
İşte planını bunun üzerine kuruyor. Diyor ki, gece yatsı namazından sonra Feyruz ve arkadaşları bu odanın duvarını dışarıdan delerek içeri girecekler. Azat, o odaya onlar için silah ve bir lamba, yani ışık kaynağı bırakacak. Kendisi de o saatte orada olup onları El-Esved'in uyuduğu özel odaya götürecek.
Bir dakika, duvarı delmek mi? Bu hem çok ses çıkarır hem de zaman alır. Yakalanma riski çok yüksek değil mi bu yöntemde?
Feyruz da aynen bu endişeyi dile getiriyor. Diyor ki, ya ses duyulursa, muhafızlar gelirse, işte burada Azad'ın ne kadar zeki ve pratik düşündüğünü bir kez daha görüyoruz. Daha az riskli, daha sofistike bir plan öneriyor.
Nasıl bir plan?
Diyor ki, merak etmeyin, ertesi gün işçi kılığında güvendiğiniz bir adamı saraya gönderin, ben ona gizlice talimat veririm, duvarı içeriden tam delinmeyecek şekilde, yani sadece son bir darbeyle yıkılacak kadar inceltmesini söylerim.
Vay, çok akıllıca.
Değil mi? Böylece diyor, siz gece dışarıdan hafif bir zorlamayla, neredeyse hiç ses çıkarmadan o deliği kolayca açabilirsiniz.
Bu gerçekten harika bir planlama, riskleri en aza indiren müthiş bir detay. Peki sonrası, plan işe yarıyor mu?
Plan tıkır tıkır işliyor. Ertesi gün Azad'ın yönlendirmesiyle o güvenilir kişi duvarı içeriden fark edilmeyecek şekilde inceltiyor. Gece belirlenen vakit geliyor, Feyruz ve iki arkadaşı, kaynaklarda isimleri geçen komutan Kays ve Feyruz'un amcası Dazevey, duvarı planlandığı gibi kolayca ve sessizce açıp odaya sızıyorlar.
İçerideler artık.
Evet, Azad'ın bıraktığı silahları alıp lambayı yakıyorlar. Azad'ın tarif ettiği yönde ilerleyip El-Esved'in özel odasının kapısına ulaşıyorlar. Kapıda Azad onları bekliyor ve "girin" işareti veriyor.
Ve operasyonun en kritik anı, suikast nasıl gerçekleşiyor, o anlar nasıl yaşanıyor?
İçeri girdiklerinde El-Esved derin uykuda. Feyruz hiç tereddüt etmiyor, bıçağını çekip El-Esved'in boğazına saplıyor. Kaynaklardaki anlatım biraz ürkütücü. El-Esved acıyla korkunç sesler çıkarıyor. Öküz gibi böğürdüğü, deve gibi debelendiği şeklinde tasvir ediliyor.
Oo, bu sesler duyulmuştur herhalde.
Duyuluyor tabii. Kapıdaki muhafızlar hemen geliyor. Bu seslerden ne diye soruyorlar. İşte tam o anda Azad yine inanılmaz bir soğukkanlılık gösteriyor. Kapıdakilere dönüp geri çekilin, Allah'ın peygamberine şu an vahiy geliyor diyerek onları geri gönderiyor.
İnanılmaz. O panik anında bu kadar soğukkanlı olmak müthiş bir cesaret.
Kesinlikle hem durumu kurtarıyor hem de Azad'ın baskı altındaki kontrolünü ve zekasını bir kez daha gösteriyor.
El-Esved etkisiz hale getirildi.
Ama sonrası, saray hala teknik olarak onun kontrolünde, muhafızlar var. Sabaha kadar beklemek de riskli değil mi?
Öyle ama başka çareleri yok. Sabaha kadar o odada beklemek zorunda kalıyorlar. Şafak sökerken, yani ortalık hafiften ağarmaya başladığında Feyruz sarayın surlarından birinin üzerine çıkıyor ve yüksek sesle ezan okumaya başlıyor.
Ezan mı okuyor?
Evet. Ezan bittikten hemen sonra da daha önceden kararlaştırılmış olan o parolayı haykırıyor ve eşhedü ennel esvedel ansiye kezzab, yani ve şehadet ederim ki el esvedül ansi yalantıdır.
Bu dışarıdaki Müslümanlar için işaret o zaman.
Aynen öyle. Bu cümle sarayın dışında pusuda bekleyen Müslümanlar için hücum emri oluyor.
Anladım. Parola genel saldırıyı başlatıyor. Sonrası nasıl gelişiyor?
Parolayı duyan Müslümanlar her yönden saraya doğru saldırıya geçiyorlar. Ezan sesleri, tekbirler, bu ani baskın saraydaki muhafızlar arasında büyük bir panik yaratıyor tabii. Ne olduğunu anlayamadan dağılıp kaçışmaya başlıyorlar.
Hı hı.
Feyruz, içerideki direnişi tamamen kırmak için kritik bir hamle daha yapıyor. El-Esved'in kesik başını surlardan aşağıya, onun taraftarlarının görebileceği bir yere atıyor.
Bu kesin sonuçtur artık.
Tabii. Liderlerinin öldüğünü gören El-Esved yanlılarının morali tamamen çöküyor, direniş falan kalmıyor. Müslümanlar tekbirlerle saldırılarına devam edip, güneş tam olarak doğmadan sarayın ve başkent Sana'nın kontrolünü tamamen ele geçiriyorlar.
Muazzam bir zafer. Gerçekten strateji, cesaret ve zamanlamanın mükemmel bir birleşimi olmuş. Peki bu büyük zaferin haberi Medine'ye, Peygamber Efendimiz'e ulaştırılabiliyor mu?
Zafer kesinleşince hemen Medine'ye müjdeci gönderiyorlar tabii. Ama ulaklar Medine'ye vardıklarında hem sevinçli hem de çok acı bir haberle karşılaşıyorlar.
Ne haberi?
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tam da El-Esved'in öldürüldüğü o gece ruhunu teslim etmiş, vefat etmiş.
İnanılmaz, çok trajik ve aynı zamanda çok düşündürücü bir eş zamanlılık. Zafer anıyla vefat anı aynı geceye denk geliyor.
Evet, çok hüzünlü bir tesadüf. Fakat olayda bir de ilahi bir boyut olduğu anlaşılıyor sonradan. Medine'ye varan müjdeciler şunu öğreniyorlar. Vefatından hemen önce Peygamber Efendimiz vahiy yoluyla o gece Yemen'de olanlardan, yani El-Esved'in öldürüldüğünden haberdar edilmiş.
Ciddi misiniz? Vefatından önce öğrenmiş yani.
Evet, hatta vefatından çok kısa bir süre önce yanında bulunan ashabına şöyle dediği rivayet ediliyor. ElEsvedülAnsi dün gece öldürüldü, onu mübarek Ehli Beyt'ten mübarek bir adam öldürdü. Ashab merakla sormuş tabi, kimdir o mübarek zat ya Resulallah diye.
Peygamberimiz şu cevabı vermiş. Feyruz, Feyruz kazandı, Faze Feyruz.
Tüylerim diken diken oldu. Bu gerçekten çok etkileyici. Feyruz'un o büyük ve tehlikeli görevi başardığı, daha haberi Medine'ye ulaşmadan Peygamber Efendimiz'e bildirilmiş ve onun tarafından bu şekilde onore edilmiş, takdir edilmiş. Feyruz için herhalde bundan büyük bir manevi mükafat olamazdı.
Kesinlikle. Çok özel bir an.
Evet, bugünkü bu derinlemesine sohbetimizde tarihin gerçekten kritik bir anında ortaya çıkan büyük bir fitnenin, yani bir kaos ve ayrılık tehlikesinin nasıl inançlı, cesur ve evet stratejik düşünen insanlar tarafından bertaraf edildiğini gördük. FeyruzEdDeylemi'nin liderliği, soğukkanlılığı, Azad'ın yani kelimelerle anlatmak zor, o fedakarlığı, zekası, cesareti, Kays gibi kilit bir ismin doğru zamanda saf değiştirmesi, bunların hepsi bu büyük başarının parçalarıydı.
Kesinlikle. Bu olay bize çok şey anlatıyor aslında. Özellikle El-Esved gibi hani dışarıdan karizmatik görünen ama aslında son derece tehlikeli figürlerin uygun koşullar oluştuğunda nasıl hızla güçlenebildiğini görüyoruz.
Doğru.
Aynı zamanda bu tür tehditlere karşı koymak için hem içeriden Azad ve Kays örneğindeki gibi hem de dışarıdan Feyruz ve diğer Müslümanlar gibi nasıl bir özgüdüm, nasıl organize bir çaba gerektiğini de gösteriyor. Burada gerçekten dikkat çekici olan şey, başarılı bir planlamanın, bireysel fedakarlığın ve sarsılmaz bir inancın bir araya geldiğinde neleri mümkün kılabildiğini.
Peki, tüm bu anlattıklarımız sizler için, yani bizi dinleyen sizler için ne ifade ediyor olabilir? Bu tarihi olay kriz anlarında bireylerin aldığı risklerin, kurdukları ittifakların, sergiledikleri o kişisel cesaretin olayların gidişatını nasıl kökten değiştirebileceğini çok çarpıcı bir şekilde gösteriyor aslında. Belki de hani kendi hayatınızda karşılaştığınız zorluklar, aşmanız gereken engeller karşısında işbirliğinin, stratejik düşünmenin ve doğru zamanda atılacak cesur adımların ne kadar dönüştürücü olabileceğini size bir kez daha hatırlatır.
Son olarak belki akılda kalması gereken bir düşünceyle bitirelim. El-Esved'in insanları etkilemek için kullandığı yöntemleri tekrar bir düşünelim. O karizmatik duruş çabası, etrafına ördüğü gizemli hava, boş vaatler, para ve makamla ayartma, gizli bilgiler toplayıp bunları manipülasyon aracı olarak kullanma. Bu yöntemler size günümüz dünyasından ya da tarihin başka sayfalarından tanıdık geliyor mu?
Düşündürücü bir soru gerçekten.
Daha geniş bir açıdan bakarsak, kitleleri olumlu yönde peşinden sürükleyen, ilham veren liderlerle kitleleri tehlikeli maceralara veya yanlış yollara sevk eden manipülatörler arasındaki o ince, o kritik çizgiyi nasıl ayırt edebiliriz?
Bu sanırım üzerine hepimizin düşünmesi gereken, güncelliğini de hiç kaybetmeyen bir soru.
Bu önemli soruyla bugünkü sohbetimizi noktalayalım o zaman. Bir sonraki keşfimizde yeniden buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.